Sen benden önce başladın.
Kardeşim çözseydin tuşu, başlasaydın ne yapabilirdin?
Ama çok ayıp.
Bakalım yarın Melike'nin tepkisi nasıl olacak?
Ne oldu?
Sen falan tutun. Bir şey var mı abi çay?
Ne oldu abi, ne olmuş? Işığını yansıtamadı. Kaç veriyorsun?
Kesinlikle katılıyorum. Hiçbir şey vermiyorum. Şurada birine silahlı saldırı düzenlediler. Orası ondan bastı.
Lagün. Nereye nereye?
Gidiyorsun.
<laughs>
Aa, nazar değdirdin bana.
Ben mi?
Evet, iyisin, iyi dedim bak. Düştüm, dünyadan düştüm.
<laughs> Yakalandım. Kameraya yakalandım. Ne oldu?
Söyle bakalım. Shake'inde ne var? Spordan geldin. Sen ne içiyorsun?
Ha, ben arkadaşlar, spor yaptığım süre boyunca beslenme programıma dikkat etmeyi sevmediğimi söylemiştim. Lakin bir şey var ki benim bu hayatta gerçekten mutlu eden, o da bu shake. İçine biraz protein tozu koyuyoruz. Biraz cici bebe, biraz yulaf. Gerisi sana kalmış.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben cici bebeği düz yesem olur mu?
Cici bebeği düz yiyebilirsiniz.
Nasıl oldu makarnam bakalım?
Bilmiyorum, tadacağız.
Nedir tahminlerin?
Şöyle çok güzeldi ama ben biliyorsun ki çok makarna yapmayı sevmiyorum ama çok yapmak durumundaydım ve sosa yaptım, tencereye döktüm şeyi, makarnayı. Bir kısmı kalmıştı. Onu kalmadan önce kıvamı müthişti. Dedim ki biraz daha koyayım, hani 4 kişiyiz yetsin. Öyle olunca sosu biraz az kaldı gibi.
Ortalık karıştı. Sağlıklı yaşam buldu kendini.
Sen niye dışarıdan söylediğin makarnayı kendin yapmışsın gibi anlatıyorsun?
Ne? Evet sonuç 10 üzeri <laughs> oyunculuk. 10 üzeri kaç?
10 üzeri 9 veriyorum. Sebebini söyleyeceğim. Tavuklar biraz büyükçe. Bıçağa ihtiyaç duyuluyor bölmek için. Çok teferruatlı yemek yemeyi sevmiyorum. Çatalla höp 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 gitsin istiyorum.
Anladım. Ben de.
Ben 8 veriyorum. Uyandım, böyle bir şeyle karşılaştım. Yani keyfim yerinde.
Hadi insanları darlıyorum. Söyle kaç puan?
Çok iyi. Yoğun bir sos var. Ben sosa bayılıyorum.
Bir revize gelecek.
Alttan gelen hafif bir böyle bir şey var bak. Acı. Hani şey değil. Acı acı değil.
Karabiber.
Tavukların da büyük olması benim için daha iyi.
Protein diyorsun.
Tabii.
Yine anlaşmazlığa vardık. <laughs>
Anlaşmazlığa varıyoruz abi. Yapacak bir şey yok ya. Evet dostlar, bugün yine kaptayız. Kabımdan size biraz bir kuble info vermek istiyorum. Şimdi protein Fıstık ezmesi kullanıyor bu kardeşiniz. Şöyle bir fıstık ezmesi koyuyorum hepsine bak. Güzelinden. Bunun içinde de güzel protein var. Bir adet yumurta koyacağım bugün. Yumurtayı kafama göre koyuyorum. Bazılarını koyuyorum, bazılarını koymuyorum. Protein olsun inşallah. Şifa olsun. Şimdi geldik ana malzememize. Yulaf. Ben bu yulafın kendi tadını çok fazla sevmem. Ama yani bu shake olunca da at gibi yiyorum yani. Bugün ben şekersiz badem sütü bulamadım. Yani almayayım dedim direkt. Evde bir tane süt vardı biraz. Şimdi azıcık ondan koyacağım. Bir de üstüne su ekleyeceğim. Tamam, okeyiz. Tadı bence çok okey. Yağız'ın mutfağından tekrar merhaba. Yulafımızı sabah yedikten sonra şu an ikinci öğünümüze geçiyoruz. Pilav ve hindi var. Hindiyi normal önce pişireceğim. Sonra şu baharatlardan koyacağım içine. Soğan, biber, salça malça derken güzel soslu bir hindi yapacağım. Üstüne de Yağız'ın pilavı. Şu an önümde müthiş bir şey var. Ben bir hareket yaptım. Biz birkaç gündür, hatta bayağıdır, bende bir tane playstation 2 vardı. Onu çalıştırmaya çalışıyorduk. Çalıştırmak istememizin sebebi de Melike'nin çok istediği ve çocukken oynadığı bir tane oyun var. Ben bu oyun açılsın, çalışsın diye CD'ler mi aramadım? Gecenin bir yarısı arkadaşlarımı arayıp kanka DVD var mı sende boş demediğim mi olmadı. Bunların <laughs> hiçbiri Yalçın'la beraber nerelere arkadaşlarımızın evine boş DVD almaya gittik. Ben onların içine bir sürü şey yazdım ama bu oyunu çalıştırmanın bir yolunu bulamadık. Ve Melike ile 3 gün boyunca ben aşkım olacak, aşkım yapacağız, aşkım oyun açılacak, evet falan gibi ümitler vaat ettim. Ve sonucunda başarıya ulaşamadım. Kendisi de çok üzüldü bu duruma. Ve bugün şu görmüş olduğunuz canavar. Ah. İnanamıyorum Yalçın, inanamıyorum, anlıyor musun? <laughs> İnanamıyorum. Şu görmüş olduğunuz cihazı ben gittim, satın aldım.
Aldı.
Aldım.
Zınk diyeyim de.
Ve bunun özelliği, bu cihaz eski bir cihaz olduğu için cihazın içine istediğiniz oyunu bilgisayardan yükleyebiliyorsunuz. Sadece programlanmış olması gerekiyor. Bu da programlanmış bir cihaz olduğu için şimdi Melike'nin istediği oyunu atacağım içine ve açılacak mı bakacağız. Hadi gelin hadi. Şimdi şu görmüş olduğunuz flash diskin içine oyunumuzu yükleyeceğiz. Oyunumuz burada. Şuna galiba aynen buraya atacağız. Ama bunların uzantıları farklı. Uzantıları nasıl değiştireceğiz? Bakalım. Hadi gel.
Burası PlayStation 2 Center. Bu benim eski cihaz, çalışmayan cihaz. Şimdi bunu açacağız. Şimdi
Seyircinin en çok merak ettiği detay.
yani herhalde olmuştur. Bak. Bak. Bunlar boş. Bunların hepsinde oyun yazılı. Hepsinde. Hepsinde. Ve hepsinde aynı oyunun farklı kaynaklardan indirilmiş hali, farklı deneme şekilleri, oyunun farklı formatları. Yani denedim. Denedim. Klasik.
Wow! Fenaymış.
Güzel abi, cihaz çalışıyor. Kanka yok ya. Başka var mı? Yes be! Yes be! Yes be! Hadi.
İşte bu, işte. İşte bu. İnanılmaz.
Nasıl bak, nasıl keyifli olduğumu anlatamam. Melike var ya, kafayı yiyecek. Şu oyunu gördüğü zaman kafayı yiyecek.
Ya evet, bence de öyle olacak.
Öyle mi olacak?
Gerçekten öyle olacak.
Gerçekten öyle olacak.
Her şey doğru yani. Nedir bu Papa eti?
Papa Yeti.
Frogger falan.
Ya küçükken oynamış. Amcası mı dayısı mı?
He.
Kim hatırlamıyorum, açmış.
Bu müzik falan fenaymış be.
Bayağı devam ediyor oyun şu an. Geçtik abi. Aa! Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Kurbağa iz koymaz.
Balık! Çıktık. Neredeyim? Aa!
Çok iyi. Derken.
Melike <laughs> inşallah bunu geçebilir bu arada. Geçemezse çok üzülürüm. Başka ne oyunlar var peki? Diğer oyunlara bakalım bir de. Merak ettim çünkü onlar bayağı saracak. Ne diyorsun ya?
Nasıl gerektiği gibi.
<laughs> Yalçın birazdan inanılmaz bir keyif alacaksın gibi hissediyorum.
Yalçın. Alacağım o keyfi.
Of! Bu ne?
Neymiş bu harbi?
Bayağı güzeldi oyunlar. İnanılmaz bir nostalji olacak. Hepsine tek tek bakamadım çok geç olduğu için ama God of War müthişti. Birazcık onu oynayıp saldım. Bakalım yarın Melike'nin tepkisi nasıl olacak? Ben inanılmaz keyif alacağını düşünüyorum.
Ne oldu? Nasıl yaptın?
Hadi hemen oyna hadi. Mutlu musun?
Aşkım keşke. Evet, yes yes correct. Ben kurbağayım, bu oyunu bilmiyorsanız. Ben küçükken çok oynuyordum.
Okay, I guess. This can't be the only jambalaya being served, Lumpy. I want to zap new bugs, swim new streams. Be Heck, I remember the time when...
Sen misin bu? Ne oldu?
Nereye ama?
Aşkım.
Çok çok gitti.
Balık!
Ey. Ey.
Sen hangi oyun oynamak istiyordun?
Crash mi var?
Evet.
Gerçekten mi? Nasıl oldu bu?
Melike'nin çok istediği bir oyun vardı. Onu halletmek için uğraşırken bütün oyunları çözdüm.
Bu arada Crash benim çocukluğumun oyunu. O yüzden böyle çok heyecanlıyım ben bunun için.
Bu var.
Aç babamla bunda çok yarışırdık. Biz küçükken işte hep benim küçük kardeşim var bir de.
<laughs>
O böyle geceleri kalkar bizi darlardı. Biz böyle ışıkları falan kapatıyorduk evde. Nehir bizi darlamasın diye. Kapanıyorduk odaya. Gizli gizli Crash oynuyorduk babamla yarışıyorduk. Çok seviyorum bu oyunu.
İnanılmazmış. Melike ile yarışmak ister misiniz?
Tabii ki. Aha, ben ikinci tura geçtim.
Ama işte haksızlık ya.
Ya nesi haksızlık olabilir?
Ama sen benden önce başladın.
Kardeşim çözseydin tuşu, başlasaydın ne yapabilir?
Ama çok ayıp. Yani nereden bileyim? Benim hiç PlayStation'ım mı oldu?
Aa, çimene girdi. Ay Melike. <laughs> Olayı nereye bağladı?
Mağdur.
Ay. Ne?
Bu sefer yok yok.
Bir
Aşkım neden kaybettin?
Hayır hayır.
ağlama.
Yine kaybetmişsin.
Bu sefer suya düştüm ama bu sefer hakkıydı. Bu sefer bir şey demiyorum. Şey yapmadı. Kalleşlik yapmadı bu sefer.
Dostluk kazandı ama değil mi? Dostluk kazandı.
Hiçbir zaman kalleşlik yapmadı.
Yo, iki kere o kazandı.
<laughs> Üzülme sen Frogger oynarsın.
Ben Frogger oynayacağım.
Sen Frogger oynarsın.
Ben bunu nasıl kapayacağım
Ben Frogger oynayacağım. Tamam mı?
Tamam bebeğim.
bilmiyorum. Kaldım burada.
Oh.
Kimse de bana sarılmıyor zaten.
Gel buraya gel.
<laughs> Diyorum ben.
<laughs> Şaka bir yana kızların Crash makarasından sonra biz de bir Winning Eleven Türkçe spiker yapalım dedik. <laughs>
Yalnız çok saracak, haberiniz olsun.
İnanılmaz, inanılmaz.
O grup senin ananı tanımaz.
Bu takım senin ananı tanıyor olamaz, merak etme.
Dün yine saçımla oynadım.
<laughs> Ya çok ikonik bir şey ama bu. Artık sen bu kabarık saçla özdeşleştin biraz.
Şu an iyi bu arada, normal daha kötü oluyor.
Evet.
Şefim bize ne yapacaksın şimdi akşam yemeği? Bir şey yapacak mısın?
Oo! Şefim güzel bir hindi yapacağım.
Hayatımda hiç hindi yemedim evde.
Yani hindiyi kesmeyeceğim aslında. Ben de satın aldım.
Hiç hindi eti evde yemedim Yağız. Ay ne uyuz bir <laughs> hakikaten.
Aşkım uyuzluk yapmak istemedim aslında. Şaka şaka yapayım dedim. Komik geldi. Kafamdayken komikti. Ağzımdan çıkınca böyle oldu.
<laughs> Tam zoom atıyordum.
Harbi mi? Ne olacak?
Arkadaşlar Yağız TC'sini 2-2-2 şeklinde ezberleyen bir teröristmiş.
Ne alaka ya?
Öyle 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 normal insan.
İlla üçlü üçlü gruplar halinde mi ezberlemen gerekiyor?
3 3 3 2 3.
Tek tek söylerim, kafayı yersin.
İşte o zaten.
O manyaklık. Netflix'te belgeseli vardır bence. TC'sini tek tek söyleyen adamın.
Nereye gidiyoruz?
Cable car'ı kullanmamıza izin verdi şu an. Ona bal getirdiğimiz için.
Tamam.
Balı da moskitolardan aldık.
Hı. Moskitolardan değil, arılardan aldım.
Moskitoları öldürünce aldık ama.
Hayır, onlar arıydı aşkım.
Moskito dedi ama.
Hayır, <laughs> arıydı onlar. Sezonun ilk karpuzu beyaz peynirle. O kadar iyi ki tadı bu arada.
Aşırı güzel.
Selamlar. <laughs> Bugün İpek arkadaşımıza gelinlik bakmaya geldik Oleg Kasini'ye.
Tek arkadaş.
İpek arkadaş orada. Şimdi gidiyoruz yanına. Çok sürekli koşturduğum için açılışı anca kapıda falan yapabiliyorum.
Tam turda.
İpek su gibi oldun. Dön önünü dön önünü dön.
Yine attı. Ben şey yapayım hemen. Arkadan müdahale edeyim. Çok güzel, çok.
Bayıldım, çok yakıştı. Kesinlikle böyle bir şey giymelisin.
Biz de dışarıda bakalım.
Nereye nereye?
Gidiyorsun.
<laughs> Şu duvak kar yağmış gibi o kadar güzel ki.
Bunu ben de çok beğendim.
Evet, ben senden gizli gizli çektim ama bir de seni duyalım gelin hanım.
Süper. Bu <laughs> ikinci modelimiz.
<laughs>
Ben bu kadar hızlı olacağını düşünmemiştim açıkçası. İki tane denedim. İkisini de çok beğendim. Ama tabii ki de karar aşamasında herkesin yorumuna ihtiyacım var. <laughs>
Gidiyoruz. Melike gelinlik seçecek şimdi. O el atacak bu işe.
Burada kalmış. Ben biraz önce baktım ona ya. Ay sen her yerime basıyorum.
Koş bakalım. Koş.
Hoş, bunlara ne diyorsun? Ya diğerlerinden bir tık daha farklı ya.
İkisi de çok güzel. Nerede buldunuz bunları? Bayağı iyiymiş.
Hangisini denemek istersin bunu? Çünkü diğerlerinin üçü de birbirine benziyor ya, farklı olsun. Çekiyorum. Biraz hayal kırıklığı oldu senin için galiba. Ama zaten 3'te 3 gidemezdik İpoş'cum.
Evet, bunu pek beğenmedim. Evet.
Hiç üzülme, hiç canını sıkma.
Yani bir vermemiz gerekiyordu yani.
Evet, bunu pek beğenmedim. İçeriden de dolum gözüküyor. <laughs>
Evet, puanlayalım.
Buna ben 4. Yani şöyle, zayıf insanlara çok yakışacak bir model bence ama benim birazcık alt göbeğim olduğu için kendimi rahat hissedemem içinde.
Göbeğin hiç görünmüyor. Yani olay oysa.
Ben buna o yüzden 5 puan veriyorum ama çok iyi, uygun bir fizikle bence daha yukarılara çıkabilir diye düşünüyorum.
Katılmıyorum. Evet, devam edelim.
İpek'e katılıyorum. Ne söylediyse altına imzamı atarım.
<laughs>
Evet.
Şu an ve
Kilon olmasa bile yine yapmış.
Hem de cepli.
ışıl ışıl cepli.
Çiçek de verebilirsiniz eline.
<laughs> Paketini koyarsın.
Çiçek de verebilirsiniz eline.
Ver.
Al bakalım.
Ver. Şimdi ben iki tane seçmiştim. Biri fiyasko oldu maalesef.
Evet, bu.
İkide bir tutturduk. Olsun, olsun.
Evet. Yok, bu diğerlerine göre birazcık daha az.
Ben bunun kolunu çok sevdiğim için istemiştim ama istediğim gibi
Hı hı.
O üst kısmında bir olmadı ya.
olmadı.
Üst kısmı oturmadı.
Evet, bence de.
Işığını yansıtamadı. Kaç veriyorsun?
Kesinlikle katılıyorum. Hiçbir şey vermiyorum. Hiç
<laughs>
Allah'ın cezası bir elbise, tamam.
işim olmaz.
Evet, ben de 4-3 veriyorum.
Evet, ne diyorsun bakalım bu en son bu görünüşle ilgili?
Evet diyorum. Evet.
Ben tam şey diyeyim.
<laughs> İpek Hanım beğendi. <laughs> İpek Hanım acele edin. Bir randevu gelecek. Ben bunu çok beğendim. En çok bunu beğendim. Ama yani dediğim gibi şeylere açığım, fikirlere açığım. Yorumlarda belirtebilirsiniz hangisini en çok beğendiğinizi.
Çıkar çoraplarını, çıkar.
Çıkaramam, dur.
Çoraplarını çıkar.
Ay çok
Çok yakıştı.
Baksanıza.
yakıştı.
Evet. Bu da bonus abiye.
Çok güzel oldu.
MR'dan çıktık. Şimdi modaya gidiyoruz. Değil mi İpoş'cum?
Evet ama çok trafik var. Yani bayağı 15 dakikadır falan aynı yerde bekliyoruz. Bakalım.
Ay bittim artık. Enerjisel bir bitiş halindeyim.
Az kaldı az. Azı gitti. Çoğu gitti, azı kaldı.
Çanak falan tutulmuş.
İnanılmaz gerçekten.
Bir şey var mı abi çok?
Ne oldu abi, ne olmuş?
Tamponu büktü ya.
Senin mi düştü?
Benim tamponu büktü büktü.
Ha.
Hayda. Ha yazıyor, tamam.
Reci nasıl okuyorsun?
Reç. <laughs>
Anlatın bakalım ne geldi başımıza?
Abi kaza yaptık ya, arkadan koydular bize.
Durup durmadık yerde ya.
Ama evet yani ve yani 15 dakikadır falan trafikteyiz.
Duruyorduk neredeyse.
Trafiğin tam son 2 dakikası falan kaldı, artık basıp gideceğiz. Tam o son 2 dakikada koydular.
Düşme sakın Sanoş.
Şu anda yürüyoruz yolu Moda'ya. Moda'nın canım yokuşlarında yürüyoruz.
Ve çok sıcak. Hava bir anda soğudu.
Isındı.
Isındı.
<laughs> Ve öyle bir kaos var ki her tarafta bütün mekanlardan bangır bangır müzik, her tarafta hayvan gibi insan kalabalığı. Bu kaos nedir çözemedim yani ben.
Ben buradaki gelinliklere bayıldım.
Küçük civciv, karnını doyurmaya mı gidiyorsun? Seçtin gelinliğine.
Evet, şimdi kiloları alınsın bakalım. Nasıl olsa daha prova da yapılmadı. Koy koyabildiğini.
Oh.
İpek Yaman dedi.
<laughs>
Evde yoksunuz galiba falan dedi. Dedim evet yok olmayabiliriz yani. Tam kapıya bırakıp gidiyorum o zaman kargonuzu falan dedi. Dedim kapıya bırakmayın yani. Niye kapıya bırakırsınız? Hırlı var hırsız var.
Sen evdeyim diye söz mü verdin adama?
Yo.
<laughs>
Aa, sanki göbek bağımız beraber bağlandı. Manyak mıdır nedir? Kapıya bırakıp gidiyorum dedi. Dedim ki hayır yani hırlı var hırsız var. Ne kapıya bırakıp gidiyorsun? Karşı komşunun zilini çalar mısın dedim. Karşı komşu 4 numara falan dedi. Çaldı. Açtı kadın. Tamam bıraktım o zaman hoşça kalın dedi. Hoşça kalın dedim. Yani bu kadar zor bir şey değil, anlamadım ben. Kibar bir insan olmak bu kadar zor bir şey değil yani. İşte bunları.
Ne ya bu böyle?
Koktu.
Ay gerçekten çok güzel görünüyor.
Acayip güzel koktu.
Tadımla bakalım hemen. Hayır, hamburgerini.
Patateslerimiz çıtır çıtır.
Hamburgerini hemen tadımla.
Hemen tadımlayayım.
Burgerimiz geldi. Teşekkürler. Bir de kola ve kola zero vardı birer tane.
Temiz olmuş ama.
İpek Hanım yeni mutfağınızı gezdirin bize hadi.
Hemen gelin buyurun.
Aa.
Çok güzel olmuş.
Evet, hala da boya kokuyor.
Evet.
Çıkmıyor biliyor musun boya kokusu? Aklımı kaçıracağım kanka.
Evet.
Boyacı hala içeride olabilir.
<laughs> Şöyle bunlar eskiden şeydi, mutfağı değiştirmeyelim dedik.
Şunun altında falan filan.
Burası kentsel dönüşüme girebilme ihtimali varmış. O yüzden sadece boyattık.
Var mısın? İyi kankam hoş geldin. Ne haber?
Eskiden bunlar çok koyu bir kahverengiydi.
Dur be selamlaşalım be kardeşim be.
Üstleri beyaz, altı böyle yeşil yaptık.
Her biri influencer, biri mimarımız Sinan Hanım be.
Sus benim ışığımı çalma artık. Çalma. <laughs> Böyle bir renk tercihi yaptık.
Ben çay içeceğim.
Ben çok beğendim.
Sanırım bugün başka bir <laughs> şey sokaktayız, büyüdüğümüz caddedeyiz.
Evet, Acıbadem Caddesi'ndeyiz bugün de.
Evet, Sanem burada doğdu, büyüdü.
Burası da benim doğduğum, büyüdüğüm mahalle.
Ben lise 1'de taşındım buraya. Ama hemen arka tarafındaydım zaten. Çok uzakta değildim.
Ben ama çok şey değilim, vakıfta değilim tarihine. Şurada eskiden iğrenç bir nargile kafe vardı.
Ne, hangisi?
Kapandı, battı.
Ama Acıbadem'in nargile kafeleri hep kapanır zaten.
Adını. Ha şurada birine silahlı saldırı düzenlediler. Orası ondan battı.
Lagün. Bildim.
Başka etrafında. Şunlardan biri yıkıldı, yapılmıyor, müteahhiti kaçtı. Tabii tabii.
Aa, bunu bilmiyordum bak. Her yerde bir olay.
Böyle, böyle olaylı bir cadde burası da böyle.
Ben de şurada bir yerde çalışıyordum. Kovuldum, göstermeyeceğim. Beter olsunlar.